Bu dersimizde kök A şeklindeki bir ifadeyi A kök B şeklinde, A kök B şeklindeki bir ifadeyi kök A şeklinde yazmayla alakalı uygulamalar yapacağız. Pratik yöntemler göstereceğim. Hemen başlayalım. Kök iki yüz seksen sekiz sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yapmamız gereken şeyi biliyorsunuz. iki yüz seksen sekizi asal çarpan algoritmasına sokacağız. ikiye böleceğim. yüz kırk dört. Burada başka asal sayıya bölerek de başlayabilirsiniz. ikiye böleceğim yetmiş iki. ikiye böldüm otuz altı. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Ne demek bu? Karekök iki yüz seksen sekiz sayısını buradaki şu asal sayıların çarpımı şeklinde yazabilirim. Yani beş tane iki, iki, dört, beş tane iki, iki tane de üçün çarpımı şeklinde yazabilirim. Peki ne demek bu? Şuradaki iki ile ikinin çarpımı dört olacak. Şuradaki iki ile ikinin çarpımı dört olacak. Şuradaki üç ile üçün çarpımı dokuz olacak. Şu iki tek başına kalacak. Dolayısıyla biz buradaki şu ifadeleri kök dışına ayrı ayrı çıkarabiliriz. Şöyle. Nasıl çıkacak bunlar? dört dışarıya iki olarak çıkacak karekök dışına. Şuradaki dört karekök dışına iki olarak çıkacak. Buradaki dokuz karekök dışına üç olarak çıkacak. Fakat bu karekök dışına çıkamayacak. Dolayısıyla bunu kök iki olarak bırakacağız. Peki biz bunu böyle uzun uzun yapmak yerine ne yapmıştık? Şurada ikişer ikişer gruplandırmıştık. Bu iki tane ikinin çarpımı dört olduğu için bunlar bir tane iki olarak dışarıya çıkar. Şuradaki iki tane ikinin çarpımı dört olduğu için bunlar bir tane iki olarak dışarıya çıkar. Şuradaki üç ile üçün çarpımı dokuz olduğu için bu da bir tane üç olarak dışarıya çıkar. Şu iki yalnız başına kalan karekök iki. Dolayısıyla biz bunları dışarıya çıkarttığımızda dışarıdaki sayıları çarpacağız. Yani dört kere üç on iki. Dolayısıyla bizim cevabımız on iki kök iki olacak. Peki bunu başka yöntemlerle yapabilir miydik? Elbette yapabilirdik. Asal çarpan algoritmasına bu sayıyı soktuğumuzda ikiye böldüğümüzde doğrudan doğruya şurada yüz kırk dört gibi bir sayı elde ediyoruz. Bakın yüz kırk dört bir sayının karesidir. Tam kare sayılarda ezberledik. O zaman biz iki yüz seksen sekiz sayısını karekök içinde yüz kırk dört çarpı iki diye yazabiliriz. Dolayısıyla yüz kırk dört dışarıya on iki olarak çıkar. Şuradaki iki karekök dışına çıkamaz. Dolayısıyla cevabımız gene aynı şekilde olacaktır. Hemen ikinci soruya geçelim. sekiz kök üç ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bu sefer sekizi karekök içine sokacağız. Bir sayıyı karekök içine sokmak için biliyorsunuz karesini alıyorduk. O zaman sekizin karesini alacağız. üç içerideki üç ile çarpacağız. Yani sekizin karesi çarpı üç. Bu da karekök altmış dört çarpı üçtür. O da yüz doksan ikiye eşittir. Karekök yüz doksan iki.
M ve N doğal sayılar olmak üzere karekök yetmiş iki eşittir M kök N olduğuna göre M artı N aşağıdakilerden hangisi olamaz? Biz, bu sefer biz burada yetmiş ikinin farklı çarpanlarını bulmak zorundayız ve bunların kaç tanesi karekök dışına bu şekilde çıkıyor, bunu bulacağız. O zaman yetmiş ikinin çarpanlarını ayırarak bir başlayalım. yetmiş iki bir çarpı otuz altı olabilir. bir çarpı yetmiş iki olabilir. iki çarpı otuz altı olabilir. üç çarpı yirmi dört olabilir. dört çarpı on sekiz olabilir. altı çarpı on iki olabilir. Değil mi? Burada iki katını alıyorsun. Burada yarısını alıyorsun. Şunun iki katı sekiz. Şunun yarısı dokuz dedik ve bitirdik. Peki burada bulduğumuz sayılar ne anlama geliyor? Biz karekök yetmiş ikiyi bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı şekilde yazabiliriz. Yani bir çarpı yetmiş iki şeklinde yazarsak bu bir kök yetmiş iki olarak dışarıya çıkar. Nasıl? bir dışarıya çıkacak, yetmiş iki çıkamayacak. Eğer biz yetmiş ikiyi iki çarpı otuz altı diye yazarsak iki çarpı otuz altı, otuz altı karekök dışına çıkacak, altı olacak ama şu iki dışarıya çıkamayacak. Eğer üçüncü sıradaki üç ve yirmi dördü kullanırsak üç çarpı yirmi dört karekök dışına hiçbir şekilde çıkamayacak. Çünkü yirmi dört bir şeyin karesi değildir, üç de değildir. O zaman üç ve yirmi dördü eleyebiliriz. dört ve on sekizi tercih edersek dört çarpı on sekiz, dört karekök dışına iki olarak çıkacak ama on sekiz karekök dışına çıkamayacak. O zaman bu iki kök on sekiz olarak yazılabilir. altı ve on ikiyi kullanırsak altı da on iki de bir sayının karesi değildir. O zaman bunu da eledik. sekiz ve dokuzu kullanırsak karekök içinde sekiz çarpı dokuz dersek dokuz karekök dışına üç olarak çıkacak ama sekiz karekök dışına çıkamayacak. Yani üç kök sekiz olarak da yazılabilir. O halde M ve N yerine yazabileceğimiz sayılar bakın bir ve yetmiş iki, altı ve iki, iki ve on sekiz, üç ve sekiz. Bize M artı N'nin toplamının hangisi olamayacağını soruyor. O zaman bir ve yetmiş ikiyi seçersek toplamları yetmiş üç olabilir. altı ve ikiyi seçersek toplamları sekiz olabilir. iki ve on sekizi seçersek toplamları yirmi olabilir. üç ve sekizi top-, seçersek toplamları on bir olabilir. Şıklardaki on üç cevap olamaz. Dördüncü soru. Karekök on sayısının yaklaşık değeri üç virgül on altı kabul edilirse karekök iki yüz ellinin yaklaşık değeri kaç olur? Evet, bunun, bu soruya dikkat edin. Çünkü soruların sonunda bazen sizden bunu isteyecek. Yani siz işlemleri yapacaksınız, yapacaksınız, yapacaksınız. Sonunda işte yaklaşık değeri şu kabul edilirse cevap kaçtır diye soracak. Burada şu yaptığımız işlemi yapacaksınız. Şimdi önce biz karekök iki yüz elliyi bir a kök b şeklinde bir yazalım.
iki yüz elliyi kuruluş itibariyle hemen kök on şeklinde yazabileceğinizi fark etmiş olmanız lazım. Yani karekök iki yüz elliyi biz yirmi beş çarpı on diye yazabiliriz. Dolayısıyla yirmi beş beş olarak çıkacak ama on çıkamayacak. Yani sayımız beş kök on şeklinde yazılabildi. Şimdi kök on sayısının yaklaşık değerinin üç virgül on altı olduğunu kabul edersek, yani şuradaki kök on gördüğümüz yere üç virgül on altı yazarsak biz bunu beş ile çarpacağız ve kök iki yüz ellinin cevabını bulmuş olacağız. altı kere beş otuz, elde var üç, beş kere beş üç de elde sekiz, beş kere üç on beş. Burada iki tane basamak ayrıldığı için virgülden sonra burada da iki basamak ayıracağım. Yani cevabımız on beş virgül sekiz olacak. Sondaki sıfırı ihmal edebilirsiniz. Karekök iki yüz elli iki sayısının yaklaşık değerini hesaplayabilmek için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değerinin bilinmesi yeterlidir? Gene bu da çok dikkat edilmesi gereken bir soru. Çünkü gene yukarıdaki soruda olduğu gibi burada da siz bir dizi işlem yapacaksınız, yapacaksınız, yapacaksınız. Tam sonucu bulacaksınız. Adamın size sorduğu bu olacak. İşte bu bulduğunuz sonucun değerinin hesaplanabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değerini bilmesi yeterlidir diyecek. O zaman biz bu soruyu yapalım. Öncelikle karekök iki yüz elli iki a kök b şeklinde yazalım. iki yüz elli iki kaç çarpı kaç bunu bilemiyorum şu anda. O yüzden iki yüz elli ikiyi şöyle önce bir asal sayılara bölerek başlayalım. ikiye bölersek yüz yirmi altı olacak. Bir daha ikiye bölersek altmış üç olacak. yirmi bir olacak. Bir daha üçe bölersek yedi olacak. Bunu yediye bölersek bir olacak. Yani iki tane iki dışarıya iki olarak çıkacak. iki tane üç dışarıya üç olarak çıkacak. Yani dört ikinin karesidir. dokuz üçün karesidir. yedi tek başına kaldığı için kök dışına çıkamayacak. Dolayısıyla üç kere iki altı, yani karekök iki yüz elli iki altı kök yedi şeklinde yazılabiliyor. Peki altı kök yedinin yaklaşık değerini bilmek için bizim neyin yaklaşık değerini bilmemiz gerekiyor? Zaten belli oldu değil mi? Karekök yedinin yaklaşık değerini bilmemiz lazım. Eğer karekök yedinin yaklaşık değerini bilirsek yukarıdaki gibi karekök yedinin yaklaşık değeriyle altıyı çarparız ve sonucu buluruz. Yani aslında dördüncü ve beşinci soru birbiriyle aşağı yukarı aynı şeyi söylüyorlar. A ve B birer doğal sayıdır. Karekök yüz seksen A kök B olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Yani dördüncü soruda yaptığımız, pardon, üçüncü soruda mı yaptığımız? Evet, üçüncü soruda yaptığımız şeyin aynısını yapacağız. Sayıyı çarpanlarına ayıracağız ve A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer olduğunu bulacağız. yüz sekseni hemen çarpanlarına ayırıyorum. bir çarpı yüz seksen, iki çarpı doksan, üç çarpı altmış, ikinin iki katı dört, doksanın yarısı kırk beş.
beşe bölünebilir. beş çarpı otuz altı. üçün iki katı altı. altmışın yarısı otuz. dördün iki katı sekiz ama kırk beşin iki katını alamam. Ayrı yedi, sekiz olmaz. dokuz olur. dokuz çarpı yirmi olur. beşin iki katı on. otuz altının yarısı on sekiz olur. Ve başka bir şey kaldı mı? on iki ve on beş olur. altının iki katı on iki. otuzun yarısı on beş. Başka da yok zaten. Şimdi A kök B şeklinde yazılabilenleri belirleyeceğim. Yani şuradaki herhangi bir sayının karekök dışına çıkması koşulunu arayacağım. Örneğin bir kök yüz seksende bir dışarıya çıkar, kök yüz seksen çıkamaz. O zaman ben bunu alabilirim. Ama iki ve doksan herhangi birisi karekök dışına çıkabilecek bir sayı mı? Hayır. üç ve altmış herhangi birisi karekök dışına çıkabilir mi? Hayır. dört ve kırk beş herhangi birisi karekök dışına çıkabilir mi? Evet, dört dışarıya çıkabilir. O zaman dört ve kırk beşi de alıyorum. beş ve otuz altı, evet otuz altı karekök dışına çıkar. O zaman otuz altı ve beşi de alıyorum. altı ve otuzu alamam. Çünkü ikisi de karekök dışına çıkmaz. dokuz ve yirmiyi alırım. Çünkü dokuz karekök dışına tam çıkar. on ve on sekizi alamam. on iki ve on beşi alamam. Dolayısıyla kaç tane sonuç var? bir, iki, üç, dört farklı sonuç var. Dolayısıyla A artı B'nin alabileceği dört farklı sonuç vardır. Nelerdir bunlar? Bir de onu hesaplayalım. bir dışarıya çıkar, yüz seksen çıkamaz. bir kök yüz seksen olur. dört dışarıya iki olarak çıkar, kırk beş çıkamaz. iki kök kırk beş olur. altı dışarıya çıkar, beş çıkamaz. Yani altı kök beş olur. otuz altı dışarıya çıkar, beş çıkamaz. dokuz dışarıya çıkar, yirmi çıkamaz. O zaman bu da üç kök yirmi olur. Evet, kaç tane sonuç var? dört tane sonuç varmış. üç kök altı sayısına en yakın tam sayı kaçtır? Evet, üç kök altıya en yakın tam sayıyı bulmak için öncelikle benim bu sayıyı kök A şeklinde yazmam lazım. Aslında burada kök altının yaklaşık değerini bulup sonra üç ile de çarpabiliriz. Fakat e, size söylemiştim ki e, yaklaşık değerlerle hesap yapmak bizi yanlış sonuçlara götürür. Bu yüzden A kök B şeklinde yazma vardır. Bu yüzden kök A şeklinde yazma vardır. Biz burada ikisini de yapalım, görelim bakalım nasıl olacak. Öncelikle üç kök altıyı bir e, üçü içeriye sokarak bir yapmaya çalışayım. üçün karesi dokuz. dokuz kere altı elli dört. Yani biz bunu karekök elli dört olarak kabul edersek hangi doğal sayıya, hangi tam sayıya daha yakın olduğunu bulabiliriz hemen. Hangi tam kare sayılar arasındadır? Karekök kırk dokuz daha karekök altmış dört arasındadır değil mi? Peki hangisine daha yakındır? kırk dokuza daha yakındır fark ettiysek. O zaman bu sayı yediye daha yakındır. Peki virgüllü olarak düşünürsek ne olacak? Hemen hesaplayalım. Bir kere yedi tam diye başlayacak.
Paydasını yazarken altmış dört ile kırk dokuzun arasındaki farkı yazıyorduk. Yani on beş. Payı yazarken de elli dörtten kırk dokuzu çıkarıyorduk. beş yapıyorduk. Peki burayı devam ettirelim. beşi on beşe böleceğiz. Yani aslında şurada bir kesirde sadeleştirme yaparsak bir bölü üç olur bu, değil mi? E, biri üçe bölerseniz de ne çıkacak? sıfır virgül üç gibi bir sonuç çıkacak. O zaman bunu yedi virgül üç olarak kabul edebiliriz. Peki karekök altının yaklaşık değerini hesaplayıp üç ile çarpalım. Aynı sonuca ne kadar yaklaşacağız? Bir kere karekök altının yaklaşık değeri nedir? Karekök altı, karekök dört ile karekök dokuzun arasındadır. O zaman iki tam diyorum. dokuzdan dört çıktı beş. altıdan dört çıktı iki. Bu da iki virgül, e, bunu iki ile genişletirsek onda dört olur. iki virgül dört gibi bir sonuç. iki virgül dördü biz üç ile çarparsak ne olur? iki virgül dört çarpı üç yedi virgül iki çıkar. Bakın birinde yedi virgül üç bulduk. Birisinde yedi virgül iki bulduk. Eğer biz bunu hesap makinesiyle de yaparsak, hadi hesap makinesini de kullanıp yapalım. üç çarpı karekök altıyı hesaplayacağım değil mi? Önce altının karekökünü hesaplıyorum. Sonra bunu üç ile çarpıyorum. Bakın yedi virgül otuz dört çıktı. Hatta devamı da var. Biz burada yedi virgül üç bulduk. Karekök içine soktuktan sonra hesapladığımızda gerçek sonuca daha yakın bulduk fark ettiyseniz. Karekök içerisine soktuğumuzda ortaya çıkan sonuç bu. Karekök içerisine sokmadan yaptığımızda ortaya çıkan sonuç da şurası. Dolayısıyla burada küçücük bir miktar bile olsa bir sapma var. Bakın işte biz bu sapmadan uzak durmaya çalışıyoruz. Bu yüzden böyle yakın tam sayıları bulmaya çalışırken ya da yaklaşık değerini bulmaya çalışırken arkadaşlar yapmanız gereken şey karekök içerisine sokup sonra yaklaşık değerini hesaplamak olsun. Ya da en yakın tam sayıyı hesaplarken önce bunu içeriye sokun, ondan sonra yapın, işiniz garanti olsun. Çok fazla uzatmayalım, diğer soruya geçelim. üç kök a ifadesinin değeri yedi kök iki sayısından küçük olduğuna göre a'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değer vardır? Evet, burada da aynı şekilde bir karşılaştırma var. Gene ben burada sayıları karekök içerisine sokarsam daha doğru sonuçlar bulurum. Yukarıdaki örnekte bunu söylemiştim. yedinin karesi kırk dokuz. O zaman kırk dokuzda da ikiyi çarparsam ortaya çıkacak sonuç karekök doksan sekiz. Yani şuradaki sayının sonucu karekök doksan sekiz. Peki üçü içeriye sokalım. üçü içeriye sokarsak da dokuz olacak. dokuza da a'yı çarparsak dokuz a gibi bir cebirsel ifade çıkıyor.
Bizim istediğimiz şey karekök içerisindeki bu dokuz a'nın doksan sekizden küçük olması. Buna göre a'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değer vardır diyor. O zaman burada tam sayıları yerine yazarak deneyebiliriz. Mesela burada birden başlarsınız. bir çarpı dokuz dokuzdur. iki çarpı dokuz on sekizdir. Peki bu kaça kadar gidecek? Bir kere dokuz kere dokuz deseniz bile seksen bir oluyor değil mi? Başka? Rakam demiyor. Kaç farklı tam sayı değer vardır diyor. O zaman on yazarsak dokuz çarpı on doksan olur. doksan sekizden hala küçük. Fakat on bir yazarsak dokuz çarpı on bir doksan dokuz olur. Yani karekök doksan sekizden küçük olmaz. Dolayısıyla birden ona kadar olan sayıları biz burada yazabiliriz. Kaç farklı tam sayı değer vardır? O zaman birden ona kadar on tane tam sayı değer var. dokuzuncu soruya geçelim. Karekök on altı çarpı karekök yirmi beş çarpı karekök yetmiş ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere karekök on altı karekök dışına dört olarak çıkacak. Karekök yirmi beş de karekök dışına beş olarak çıkacak. Fakat karekök yetmiş ikiyi tam olarak dışarıya çıkartamayacağım. O zaman karekök yetmiş iki şimdilik burada duracak. Peki yetmiş ikiyi bir miktar daha çıkarmaya çalışayım. Eğer ezberinizde bu sayılar oluşmaya başladıysa yetmiş ikinin otuz altı çarpı iki olduğunu fark etmişsinizdir. Eğer bunu hatırlamıyorsanız da yetmiş ikiyi asal çarpan algoritmasına soktuğunuzda ilk karşınıza çıkacak sayı otuz altı olacak zaten. Dolayısıyla burada otuz altının altıya eşit olduğunu, ikinin de çıkamayan bir sayı olduğunu hemen söyleyebilirsiniz. Yani buradan ortaya çıkacak sayı da altı kök iki. O zaman dört çarpı beş çarpı altı kök iki gibi bir sonuç çıkıyor karşımıza. Karekök yetmiş ikinin yerine altı kök iki yazdık. Artık işlem yapmamız çok kolay. Dışarıdaki sayıları çarpıyoruz. yüz yirmi, içeride kök iki tek başına kalıyor. İşte cevabımız bu. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Evet, biz burada demiştik ki üslü sayılar karekök dışına çıkarken üstlerinin yarısı alınarak dışarı çıkar. Tam kare sayılar konusunda bunu işlemiştik. Tekrar dönüp izlemenizi tavsiye ederim eğer hatırlamıyorsanız. iki üzeri altı karekök dışına çıkarsa iki üzeri üç olur. Üstünün yarısı. üç üzeri iki kök dışına çıkarsa yarısı olur. üç üzeri bir. Fakat beş üzeri üç karekök dışına çıkamaz. Peki bu olduğunda ne yapıyorduk? Tam kare olmayan sayıların karekökleri konusunda bunu da işlemiştik. Ne yapmıştık? Bu üslü sayıyı parçalara ayırmıştık. Yani beş üzeri bir çarpı beş üzeri iki şeklinde ayırdık. Peki neden böyle bir şey yaptım? Çünkü üstü çift olursa biliyorum ki yarısını alarak kök dışına çıkarabilirim. beş üzeri iki o zaman ben kök dışına çıkarabilirim. Fakat beş üzeri bir geride kalır. Onun için yapacak bir şey yok. Yani beş üzeri üçü artık buradan kaldırıyorum. beş üzeri ikiyi dışarıya beş olarak çıkartıyorum. Ama şuradaki beş üzeri biri karekök içinde bırakıyorum. E dışarıda neler vardı? Dışarıya çıkan sayılar iki üzeri üç ve üç üzeri birdi. Artık bunları yeni çıkan beş ile çarpabilirim.
Dolayısıyla iki üzeri üç sekize eşit, üç üzeri bir üçe eşit, üç ile de beşi çarpacağız. Kök beş de içeride kalacak. sekiz kere beş kırk, kırk çarpı üç yüz yirmi, yüz yirmi kök beş. İşte cevabımız bu olacak. Demek ki şöyle tek olan üslü sayılar olduğunda biz bu üslü sayıları parçalayacağız. Çift olanı dışarıya çıkartacağız. Tek başına kalanı içeride bırakacağız. Zaten üstü çift olan sayılar ikiye bölünerek dışarıya çıkıyor. Evet, son olarak bu sorumuzu da yapalım ve bir sonraki dersimize geçelim. Yani kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemine geçelim. Kareköklü sayılar birbiriyle kıyaslanırken, karşılaştırma yapılırken yapılabilecek en güzel şey şurada bakın, şu örnekten beridir söylüyorum bunu. Kare, yedinci sorudan beri söylüyorum. Kök içine sokmaktır. Eğer karekök içerisine sokarsak biz karekök sayıları daha doğru bir şekilde karşılaştırabiliriz. Hatta yaklaşık değerlerini daha doğru bir şekilde tahmin edebiliriz. O zaman burada karekök içinde bulunan sayıları, mesela B şıkkındakini, B'dekini, C'dekini ve D'dekini karekök içine sokarsam rahat ederim. Peki nasıl yapacağım? üçü karesini alacağım. İçerideki beş ile çarpacağım. Ne olacak? dokuz kere beş kırk beş. Peki dört karekök olmayan bir sayı değil mi? Yanında hiç kareköklü sayı yok bunun. Peki dördü ben durduk yere karekök içine sokabilir miyim? Elbette karekök on altı diyebilirim değil mi? on altının karekökü dörde eşittir. Yani siz mesela on üç yaşındaysanız ben karekök yüz altmış dokuz yaşındayım diyebilirsiniz. Değil mi? <laughs> Böyle enteresan bir şey söylenebilir. Peki beşi karekök içerisine sokarsak ne olacak? yirmi beş. yirmi beş ile üçü çarparsak ne oluyor? Karekök yetmiş beş. Artık en büyüğü görebiliyoruz değil mi? Karekök yetmiş beş en büyük. Yani D. Sonra B. Sonra A. Sonra C. D, B, A, C. Yani Bursa. Evet, artık A kök B şeklinde yazma, kök A şeklinde yazma konusuna hazır sayılırsınız. Bunun üzerine siz de kendiniz sorular çözmeye çalışın. Buradaki yöntemlerimizi açıp kopya çekerek sorularınızı çözüp kendinizi geliştirmeye çalışın. Ondan sonra da kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemine geçelim.